Çin altını coşuyor, Amerikan altını baskı altında kalmaya devam ediyor. Bakalım bu savaş ne zaman, nerede, hangi seviyede sonuçlanacak? Hadi başlayalım. Evet, biliyorsunuz her hafta burada altın, gümüş üzerinden önce değerli metaller, daha sonra da emtia piyasasını değerlendiriyoruz. Ve dönem dönem euro, dolar ve para birimlerini de yakından takip ediyoruz ve buradaki önemli gelişmeleri size aktarıyorum. Altın ve gümüşün dünyanın en eski para birimi olmaları çok önemli. O açıdan biz ayrı ayrı her hafta veriyoruz. Fazla bir değişiklik olmayan haftalar oluyor ki tıpkı geçen hafta gibi. O zamanlarda da zaten size fiyat seviyeleri veriyorum ki en azından kısa vadeli trade edenler için küçük trade'lerle maliyet düşürme operasyonları olsun. Ama her zaman ben kişisel portföy sepetimde de bir miktar fiziki altın, fiziki gümüşü her zaman bulunduruyorum. Onun dışında hareket açısından ekranda trade etmek, ufak alsatlar, giriş çıkışlar için burada her hafta sonu video çekiyorum ki o seviyeleri verdiğim zaman size birazcık faydası olsun, maliyetinizi düşürün. En azından ekranda fizikilerinizin maliyetini düşürüp bu enflasyon ortamında enflasyona yenilmemiş olursunuz. Öte yandan Çin'de de benzer düşünen vatandaşlar var. Belli ki Çin Şangay borsasında tarihi bir rekor oldu. Yani Çin'de Şangay altın borsasında fiyatlar 120 dolar yukarıda seyrediyor. Batı borsalarıyla kıyaslandığı zaman. Bakın grafikten de, bu grafikten de görüyorsunuz. Tarihte olmamış bir şekilde, sert bir şekilde bir prim var. Bunda tabii çeşitli sebepleri var. Biliyorsunuz Çin acayip hızlı parasal genişlemelerle içine düştüğü sert krizden çıkmaya çalışıyor ve ciddi anlamda parasal genişleme yapıyor. Ama bu ortamda da ciddi anlamda altında talep arttı. Altınla ve gümüşle Çin içerisindeki kasaların boşaldığı ile ilgili çok sayıda haberler geliyor. Dolayısıyla bu tip haberleri yakından takip ediyoruz ve gerçekten bu fiziki talep ister istemez fiyatı da yukarıda seyrettiriyor. Bu tabii ki bu dünyadaki bu tip arbitrajlar kalıcı olmaz. Bir noktada denge bulur ama sonuç itibariyle nerede denge bulacağı, aşağıda mı yukarıda mı denge bulacağı da ayrı bir konu olacak. Çünkü Çin bu parasal genişlemeden vazgeçmeyeceği için orada likidite fazlalığı devam edecek. Bir noktada ama elinde sonunda altına olan, gümüşe olan talep dünyanın diğer ülkelerinde de böyle artarak devam ediyor. Dolayısıyla bu bazı şeyleri de tetikleyici etki yapabilir. Yakından takip edeceğiz. Ama bunun geçici bir durum olma ihtimali yüksek. Yani bu arbitrajın da geçici olarak devam etmesi yüksek ama dünyanın da çift kutuba evrildiği, Batı'nın BRICS ülkeleriyle ciddi anlamda ayrıldığını da hatırlatalım. Batı'da da benim gibi ve birçok izleyicimiz gibi Amerika'da, Avrupa'da altına ve gümüşe yatırım yapan çok insan var. Dolayısıyla onların da bu dünyada olup biteni yakından takip ettiğini biliyoruz ki bilinçli yatırımcı her zaman portföy sepetine dünyada bu kadar sınırsız para basılan bir ortamda mutlaka bir miktar altın gümüş koyuyor. Dolayısıyla buradaki dengesizliğin bir noktada altının gümüşün lehine sonuçlanmama ihtimali yok.
Burada biliyorsunuz aylardır dönem dönem yayınlıyorum. Altının ve gümüşün New York saatlerindeki trade'leriyle neredeyse sıfır fiyatlarına geldiğini, 15-20 saatlere kadar düştüğünü ama Amerika saatleri dışındaki saatlerde de 200 dolarların üzerinde seyrettiğini gümüşün, altının çok daha yukarılarda seyrettiğini defalarca burada dile getirdim. Dolayısıyla burada manipülatif bir baskı var. Diğer tarafta gerçek şekilde alan insanlar var ama fiziki da olsa, ekranda da olsa sürekli alan dünyanın diğer tarafı var. Ama Londra açılışından saatinden itibaren belli bir tonda ama asıl Amerika açılışından sonra çok daha baskıyla devam eden bir, ki bu baskı biliyorsunuz dönem dönem Amerika'da da cezalandırılıyor. Cuma günü yine eski bir JP Morgan altın trader'ı 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Altın fiyatına yaptığı manipülasyonlardan dolayı. Yani işte bir kişi, iki kişi, 3-5 kişi hapse atarak bu kadar milyar dolarlık, trilyonlarca dolarlık yapılan manipülasyon tabii ki son bulmayacak veya bir şey sonuç alınmayacak ama eninde sonunda altın ve gümüş üzerindeki bu savaş bir yerde, daha yüksek bir yerde denge bulacak. Biz de onu yakından takip ediyoruz. Ne zaman olacağını da grafiklerle yakalamaya çalışıyoruz. Grafikler demişken geçen hafta verdiğim seviyeleri yakından takip edenler için altın çok netti. 1930'ları test etti, aşağı geldi. 1900 dolardaki önemli seviyeye çarptı. Ama hafta boyu o 200 günlük ortalama 1910 civarı takıldı. O açıdan aslında kısa vadeli trader için iyi bir haftaydı ama orta vadeli bir harekette hiçbir şey olmadı. Zaten normalde olması da beklenmezdi. Ama herhangi bir şekilde bu haftada aynı senaryolar söz konusu. 1900 dolar aşağıda önemli. Üzerinde kaldığı sürece bu bandın içerisinde devam edebiliriz ama 200 günlükler uzaklaşma olursa 1910'dan uzaklaşma olursa ama asıl 1931 üzeri kapanışlar ve 1948 üzeri haftalık kapanış bir anda hareketi tetikleyebilir. Onu da yakından takip edeceğiz. Ne olabilir biliyorsunuz. Haftalık grafiğimizde yine bir bakıyoruz. 1900 ve 1948 dolar takip ettiğimiz seviyeler 1948 üzerindeki kapanışlar birçok hareketi tetikleyebilir. Ama 2075'teki tarihi zirveye geçebilirsek yukarıda beklediğim büyük hareket başlayabilir. Gümüş de benzer. Gümüş de biliyorsunuz 2,5 haftadır baskı yedi. 22 dolar 30 sente kadar değdi. Oradaki trend desteğini çarptı. Oradan yatay bir destek. O 22 dolar yıllardır anlatırım. Önemli bir seviye. Aşağısı da zaten mutlaka çarşıdan fiziki alıyorum biliyorsunuz. O büyük bir fırsat. Bu hafta yine fiziki alım yapmayı düşünüyorum. Sepetimdeki fiziki dolarların bir kısmını fiziki gümüşe çevirmeyi düşündüğüm bir hafta. Yakından takip edeceğim. Eğer buralarda da takılmaya devam ederse mutlaka biraz daha ekleyeceğim. Ama 23 dolara geldik haftanın son gününde. Hızlı bir hareket oldu biliyorsunuz. 22.30'a değdik. 23.30'lara kadar geldik. 23.30 o da kilit seviyemiz ama 25.70'in üzerindeki hareketler majör bir hareketi tetikleyecek. Ve 23.70'te de haftalık direncim var. 23.30'da üzerinde günlük, 23.70 üzerinde haftalık kapanış gelirse hareket başlamış olacak. Aşağısında kaldığı sürece bu baskı devam edebilir. Aşağıda 22-22.30 trend takip seviye. Ve altın gümüş rasyosu biliyorsunuz çok önemli. Altın gümüş rasyosundaki majör hareketler birçok şeyi başlatacak ama orada o hareket olmadı. Neye bakacağız? En kısa vadede 82.20 aşağısında günlük kapanış gerekiyor. Altın gümüş rasyosunun aşağı gelmesi biliyorsunuz bütün değerli metalleri yukarı hareketlendirecek sinyal olacak ama asıl 78 aşağısında büyük hareketin başladığına emin olacağız. Zaten Olduğu zaman anlayacaksınız, büyük bir tetiklenme olacak. O zamana kadar sakinlik devam ediyor. Buğday en sonunda önce haftaya zayıf başladı ve hafta boyu sakin sakin yükseldi ve al sinyali üretti tekrar uzun zaman sonra sistemimde. Ve 579 dolar üzeri günlük kapanışların devamında buğdayda oluşmuş tabanın buradan yükseliş hareketini başlatma ihtimali çok yüksek. Bence buğday bayağı ucuz kalmış durumda mevcut ekonomik konjonktürde. Buradan dibin oluşma ihtimali çok yüksek. Buradan orta vadeli, uzun vadeli hatta bir dibin oluşmuş olma ihtimali çok yüksek. Ama kısa vade oyuncular için 579 dolar trend takip seviyemiz olarak tutalım. Kakao dönem dönem dile getiriyorum biliyorsunuz. Eğitimlerimde de çok üstünde durduğum bir ürün. Kakao koptu gidiyor. Yükselişte devam ediyor. Orta vadeli 5200 dolar hedefli bir hareket vardı. Tam bir emtia trade örneği. Bakın aylarca o üçgenin içerisinde sıkıştı, sıkıştı, sıkıştı. Emtia trade'leri böyledir. Aylarca sabredenler bir noktada patlar. Ya da sabretmezsiniz. Majör bir kırılmada atlarsınız oyuna. Bu ikisinden biri ama hepsini takip ediyor olmanız lazım. İşte buğday şimdi çok ucuz fiyatta aldınız. Buralarda tutunursa, koparsa. Şimdi kakaoyu niye üstüne üstüne basıyorum? Uranyum grafiğiyle çok büyük benzerlik gösteriyordu ama kakaonun haftalık aylık grafiğiyle uranyumun günlük grafiği benziyordu. Dolayısıyla uranyumda daha çabuk hareket başladı. Ama kakaodaki üçgen formasyonundan kopuş başlamıştı ve devam ediyor. Burada oyunda kalmak için, trendde kalmak için ürünü hala pozisyonda kalabilirsiniz. Yukarı hareket devam ediyor ama 3658 dolar trend takip seviyesi. Aşağısı günlük kapanış, bir düzeltme, bir formasyon, haftalar gün sürecek bir formasyonu da başlatabilir. O açıdan dikkatli olunması gereken yerlerdeyiz artık. Ve uranyum, evet uranyum demişken bakın günlük grafikte çok benzer. Orada güzel bir üçgen sıkıştı ve harika bir kalkış yaptı. Uranyumu özellikle URNM ETF'nin grafiği üzerinden takip ediyoruz ve trade ediyoruz. Bunu hem call opsiyonlarını aldık hem ürünün kendisini aldık ve şu anda 45 dolarların üzerine de gitti. Haftayı 44 doların üzerinde kapadı. 42 dolar 91 sent trend takip seviyemiz. Buralarda bir düzeltme yapar mı? 42.91 aşağısında günü kapatırsa bir yataya geçebilir. Bir formasyon, bir bayrak bir şey yapabilir. Onun için dikkat edeceğiz ama yön yukarı gittiği sürece orta vadeli 60, 70 ve 77-77 orta ve uzun vadeli hedeflerim. Ve Brent petrol, evet Brent petrol biliyorsunuz aylar süren yataydan sonra bir koptu. Kopuşa kopuş biliyorsunuz burada 88 dolar üzerindeki kapanışlarda koptuğunu ve formasyonun başladığını anlattık. Burada tipik bir çanak formasyonu oluşmuştu ve 103 dolar hedefli hareketin içine girdiğini söyledik ve gidiyor. 95 doların da üstünü gördük. Şu anda 94 dolarlardayız. 91 dolar 56 sent trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yönün yukarı olduğunu söyleyebilirim. Ve doğalgaz yatay devam ediyor. Orada baskı devam ediyor. Edebilir. 2 dolar 63 sent trend takip seviyemi hemen 2.65'te kapattı haftayı. Oralarda takılma devam edebilir. Aşağıda bir 2.54'te bir trend çizgisi var. 2.63 aşağısında kapatırsa oraya bakarım 2.54'e. Ama 2.63 aşağısında biraz daha oyalanma gelir derim. O açıdan burada bir kopuş hareketi bir ara gelecek. Son bir aşağı sarkar mı gelir yoksa direkt buradan mı kalkar? Yakından takip edeceğiz. Ama doğalgazda hala takip ettiğimiz, üstlerinde trade ettiğimiz bir ürün. Ama pozisyonu arttırmıyoruz henüz çünkü o tam randımanı görmüyoruz. Biliyorsunuz uranyumda üçgenin içindeyken haftalarca takip ettik gittik. Daha sonra kopuşta atladık. O açıdan burada bir miktar Ürün taşınabilir ETF'ler aracılığıyla ama kaldıraçlı şekilde trade etmek için biraz dikkatli olmak lazım. Geri çekilmelerde aldığınız zaman para kaybettirmiyor sabırlı olanlar için ama kaldıraçlı ve yüksek pozisyon almak için henüz tam bir atmosfer oluşmadı. Dikkatli olacaksınız ama kırılmalarda doğalgazda ben aşağı yönlü trade etmiyorum. Genelde aşağı geri çekilmelerde alış yönlü fırsatlar arıyorum. Genel olarak zaten biliyorsunuz 10 dolardan beri takip ediyorduk ürünü. Aşağı kırılmasını önce aşağı anlattık ürünü ve daha sonra 3 dolarların aşağısında sürekli olarak yukarı yönlü anlatmaya başladım. Çünkü bence 3 doların aşağısı doğalgaz bu ortamda fırsat olarak görülebilir. Özellikle alternatif ürünlerin, petrolün, uranyumun, nükleer enerji ham maddesi biliyorsunuz uranyum, yukarı gittiği ortamda doğalgaz eninde sonunda bir yukarı hareket yapacak. Bastırılırsa alış fırsatı olarak değerlendireceğim tekrar. Evet, değişik ürünleri videolarda değerlendirmeye çalışıyorum. Kişisel geniş bakış açımı size de aktarmaya çalışıyorum. Çünkü herkes biliyorsunuz aynı şeyleri anlatıyor. İşte 10 yıllık faizler yukarı giderse altın aşağı gider. Şu olursa bu da. Hiçbiri doğru değil. 10 yıllık faizler burada bu kanalda 3 yıldır anlatıyorum. 10 yıllık faizler yukarı gidiyor, altının aşağı falan gittiği yok. Altın en kötü ihtimalle aynı seviyede. Dolayısıyla buradaki korelasyonu doğru anlatılmıyor. Ben bu kanalda biliyorsunuz bu kanalı kurma amacım bu yanlışları size anlatmak. Evet, kısa vadeli korelasyonlar bazen ters çalışabilir ve olabilir ama uzun vadeli korelasyonlar önemlidir. Yani Amerika'da ciddi anlamda sıkıntı var. Dünyanın rezerv para sorunu var. Bu rezerv para sorunu olduğu sürece değerli metallerin aslında çok aşağı gitme ihtimali yok. Rezerv para sorunu tartışılırken eninde sonunda bununla ilgili bazı kopmalar, kırılmalar olacak. O kırılmalarda büyük hareketler olacak altında, gümüşte. O zaman olana kadar da yatayda veya böyle trade fırsatlarıyla takip etmeye devam edeceğiz. Ama emtianın önüne geçmeleri çok zor olacak. Bu kadar para basılıp bunları geri çekmeye çalıştıkları önemli bir majör bir ekonomik krizin eşiğinde Batı. O sırada belki emtia fiyatlarını bir miktar bastırabilirler. Şudur budur. Değişik senaryolar var. O açıdan her hafta burada video çekmemin ve değişik kanallara konuk olup oralarda değişik ürünleri dönem dönem anlatmamın ana sebebi bu. Dinamik bir ortam var. Sizi de bu yolda uyarmaya çalışıyorum. Son olarak Euro dolarda bu hafta bir kırılma oldu biliyorsunuz. Ona değinmeden geçmeyeyim. Euro dolardaki kırılma aşağı yönlü. Biliyorsunuz geçen haftalarda burada 1.08 aşağısında kaldığı sürece 200 günlük ortalaması aşağı baskının devam etmesini beklediğimi söylemiştim. Ve Euro doları uzun vadede biliyorsunuz birin altında bekliyorum. Yani buralarda tutunması bence bir şans yani. Ve bir trade fırsatı, kalktıkça satış yönlü trade ettiğiniz zaman aslında size bayağı bir haftadır aşağı geliyor, görüyorsunuz trendde de. Yakından takip edenler iyi bilirler. Şimdi 1.0770 kısa vadeli takip seviyem, trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece baskı aşağı devam edecek. Ama buradaki son saatlerdeki görünüm birazcık bir ayı bayrağı oluşup belki buralardan biraz tepkiler gelebilir. Daha sonra tekrar kırılma olursa yeni diplere doğru hareketlerin devam etmesini bekleyebilir. Dikkatli olmak lazım ama 1.0770, 1.08 hatta üzerindeki kapanışlar bir anda trendin burada kısa vadeli, orta vadeli bir dip oluşma ihtimalinde değerlendiririz. Yanıldık deriz, oraya doğru bakarız. Ama şimdi yükselişlerde short yönlü trade bakıyorum. Tepkilerde aşağılara geldikçe kapatıyorum. Sonra en ufak tepkide tekrar short açıyorum. Şimdilik euro doları ben böyle trade ediyorum. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.